Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Ee, bugün yine Mount and Blade, Ateş ve Kılıç oynayacağız. Ee, daha önceki oyunlarda e, karakteri geliştirmeye yönelik e, çalışıyorduk, yağmalar yapıyorduk. E, elimizden geldiğince m, geliştirdik. Yine asker aldık, acemi askerlerden. E, karakter yine aynı şekilde hile yapmadan oynamaya çalışıyoruz ama çok zorluyor, aşırı zorluyor. Ee, Kazak ve Kırım Hanlığı tekrar savaş halinde. Ve e, şu an evet, orada kırk kişi vardı, onu orada patates etmek lazım. Evet, eserimiz oldu. Oradan asker de geldi ama bana hiçbir şekilde işime yaramıyor. Ama buradan şöyle yapabiliriz. Ee, kim var burada? Şunlardan bırak abi. Bunlardan bir on tane bırakalım ya da hepsini bırakalım. Şöyle yapalım. Ee, önce kıdemli olanları bir alalım abi. Bunlar çünkü çok fazla para harcamadan. Ee, teberciyi geç abi. Acemi diyor. Kıdemli. Azap kıdemli. Az önce bir tane acemi aldık. Onun farkındayım. Ee, yeni içeriğleri alalım. Bunları alalım. Olanları. Kapı kulu. Tatar Akıncı'yı geç. Şunu alabiliriz. altmış altı. Geri kalanını da bunu alıyoruz. yüz iki. Dışarıda yirmi altı tane acemi kaldı. Yapacak bir şey yok abi. Biz önce kıdemlileri alıp savaşta en azından e, işimizi görecek insanları almamız lazım ki herhangi bir savaşa girdiğimizde böyle dımdızlak ortada kalmayalım. Kaleye girelim abi. Şimdi burada önemli olan e, elimizde ne var ne yok satacağız ama hiçbir şey de yok elimizde zaten. iki yüz seksen dokuz talerimiz kalmış. Yiyecek deseniz sıkıntı. Erzak şöyle bir tane peynir alalım. Bir tane kılıcımız var. Şimdi buna ne yapabiliriz? Ee, doğru şuraya gideceğiz. Orayı yağmalayacağız. Ondan sonra oradan aldıklarımızı satıp en azından bizi idare edebilecek şekilde e, hayatımızı sürdüreceğiz. Bu arada e, Kırım Hanlığı'na, e, İslam Giray Han'a e, bağlılık yemini ettik. Onun adına savaşıyoruz artık. Tabi hala aynı şekilde mi? Aynı şekilde olması lazım. Çünkü e, kendimize bayrak seçtik. Şimdi Bahçesaray'a gidelim demeden. Ya geç kardeşim yerine ya. Allah Allah.
Köyü niye yağmaladın diyor. Kardeşim köyü ne yapacağız? Yani bankamatik var mı? Oradan çekelim biraz. Nakit çekelim kendimize. Varsa. Yani yardımcı olabilirseniz çekeriz. Köylüleri yağmalama, savaşa girme. E biz niye seni aldık kardeş? Ver şunu. üç bin. Abi bunlarda para yokmuş ki. Bunların hepsini sattık ama. Bunlarda para yokmuş. Bunları al geri. Al abi. bin sekiz yüz yeter. Bunu çık abi. Gerçi Bahçesaray'a geldik de burada da şey yokmuş. İslam Giray Han yokmuş burada. Perekop'a gidelim. Ee, elimizdeki erzakları. Abi bu adam beni buraya almıyor. Bu adam Burkun Bey, e, sanırım onunla ilişkim gerilemişti. Muhtemelen ondan beni e, şehre almıyorlar. Tabi bileniyorum ben de. Yapacak bir şey yok. Gün gelir hesap döner aslanım. Tamam o zaman ben seni bak nasıl süründürüyorum. Buraya satabiliriz. Evet. Sattık abi oraya. bin altı yüz dinar alacağız. Aldık. Çok iyi. Şimdi pardon silah e, tüccarına girelim. Buradan şimdi eğrilmiş piştovyu. Az önce mermiyi de sattık. Buradan ne alabiliriz? Ok alsak. Germe beş istiyor. dört istiyor. Ee, bu ne? iki istiyor. Bunu alabiliriz. Bir de kendimize ok alalım. Biraz da ok. Okla savaşalım abi. Biraz da okla savaşalım. Yani elimizden geldiğince. Şimdi Nogay Kalesi'ne gidelim. Kervanlarla savaşacağız. Köy muhtarıyla konuştu. Erzak satın al. Şimdi buradan bir çık. İslam Giray Han bize Canköy'ü vermişti. Burada gördüğünüz Canköy'ü bize verdi. Ee, burada ve kuşatma altındalar. Biz de kuşatmaya girelim. Ee, İslam Giray Han burada mı? Bir bakalım. Ee, burada, burada, burada bakalım. Kalenin etrafında bir dönelim abi. Burkun Bey. Burkun'a bir soralım bakalım neredeymiş. Ee, ama belki de en iyisi senin çadırın. Bu Burkun Bey, Bukrun Bey pardon. Az önce Perekop'a girmeye çalıştığım yerin e, sahibi galiba. Bahçesaray topraklarında diyor abi, az önce geldik oradan. Çünkü e, ben İslam Giray Han'a yemin ettikten sonra Perekop'a daha alınmadım. Yani daha giremiyorum oradan içeri. Bakalım durum ne olacak. Şimdi kaleye bir gidelim. Diyelim böyle böyle. Hayır, bana verebilecek olduğunuz var mı? Mirza Karaç'tan borcu var sanırım. Onu alacağız. Ama bir saniye. Gelmişken Canköy'e uğrayacağız.
Canköy'den iki bin dört yüz otuz altı taler kazandık. Artık e, bu köyü bize verdiği için birini atamak istiyorum. Hakimi atadık. İmamı atayalım. E, konsey binasını geç. Gizli hazine zaten yapmıştık. Değirmen de tamam. E, bu her şey tamam. Erzağımızı buradan alalım. Kendi köylümüz kazansın abi. Tereyağı alalım şuradan. Güzel. Şimdi bize vermiş olduğu görev ne? Mirza Karaç'ın ona olan dört bin dolarlık borcunun toplamanı ve Mirza Karaç sen bu görevi aldığında İzum Kalesi'ndeydi diyor. Şimdi İzum Kalesi'ne gideceğiz. İzum Kalesi'ne gideceğiz abi. Ondan İslam Giray'a borcu olan dört bin taleri tahsil etmeye çalışacağız. Alabilirsek tabi. Aynen burada konuşalım diyelim böyle böyle kardeşim senin borcun var. O parayı hak ettim diyor. sekiz yüz taler vereceğiz. Parayı öyle alacağız. Eksik verdi yani. Kesik attı paraya. Yapacak bir şey yok abi. Kazaklar da beni kovalıyor burada. Bir şekilde buradan çıkmamız lazım. Hazır geçerken şunları erzak vermeye zorlayayım biraz. Keten meten alalım, yapıştıralım abi. Fazla vaktimiz yok. Burada bir savaş var. Kimler, kimler savaşıyor? Kaç bab? seksen beş mi? seksen beş çok iyi. Ben şimdi bunu biraz daha ilerleyelim abi. Açılacağım ben biraz. Şimdi bunların askeri azaldığında ben saldıracağım. Bakın seksen bir oldu. seksen oldu. yetmiş üç diyor. Şimdi bende sıra. Şimdi sıra bende. Evet. Saldıracağız abi. iki yüz dokuz askerim var. O da tabii Rusların kervanıyla beraber. Hücum. Atış serbest abi. Ne var ne yok yapıştırın. Ne var ne yok yapıştırın. Bakın köylü möylü ne varsa adamlar yardırıyor. Tabii bunlar da kendine siper yapmış. Korunmaya çalışıyorlar. Hepsi atlı bir şekilde içeride bekliyor. Bizim askerlerimiz ölmeye devam ediyor. Ben bu askerlerin önünü kesmeyeceğim. İki kanattan devam ediyoruz. Çok güzel. Hem okçuluğumuzu da geliştireceğiz. Hem de askerleri biraz e, hırpalamış olacağız. İlerleyen zamanlarda daha iyi bir ok alabiliriz.
seksen kişiler zaten, çok fazla asker de yok. Bunları böyle durumlarda yakaladığınız zaman kaçırmayın. Direkt indirin abi. Direkt indirin. Yoksa başka türlü e, zaten yenemezsiniz. Hem nam kazanıyorsunuz. Abi askerler biraz zor. Harbi zor yani. Niye zor? Askerler içeri girmiyor. Dışarıda kaldılar, bekliyorlar. Biz dışarıdan müdahale ediyoruz. E benim askerlerim de ölebilir orada. Çünkü onlarda çok fazla esir var. Yaklaşık yetmiş tane falan esir vardı. O esir askerleri alacağız. Biz alacağız. Ayrıyeten de Ruslarla aramız iyi olacak. İlişkilerimiz ilerleyecek. Çünkü adamların kervanını kurtarıyoruz. Bu güzel bir şey. Destek kuvvetler yetişti diyor. Biz adamları kafadan indirmeye devam ediyoruz. Hücum diyelim. Atış serbest. Tüm silahlar serbest diyelim. Bizim okumuz bitmiş zaten. Bakın bu adam kaçmaya çalışıyor ya da bize mi geliyor anlamadım ama bizim içeri gidip bu adamları biraz olmadı. İçeri gireceğiz. Son noktayı ya biz koyacağız ya da askerlerimiz koyacak. Savaşı kazanan biz olduk. Kervanı kurtardık. Ekstra nam kazandık. Bakıyoruz. elli kişiyi öldürmüşüz. yirmi üç kişi kalmış. Buna girmeye bile gerek yok. Askerleri yollayalım gitsin. Beni kurtardığın için sana borçluyum dostum. Sonsuza kadar minnettar olacağım demiş. Şirin Bey e, esirmiş. yediye yükseldi direkt. Kırım Hanlığı'yla olan ilişkim de yükseldi. E, buradan tekrar askerleri alıyoruz. O askeri nereden aldık biz ya? Abi şuraya gir şuraya. Mızraklı milis diyor. Geç. Ne mızrağı ya? Bize ya nişancı lazım ya da e, böyle kılıç kalkan çekecek bir şey lazım. Evet. Şu malzemeleri de alalım. İşlemi tamamlayalım. Ee, şimdi, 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 şimdi. Perekop'a zaten giremiyoruz. İslam Girey Han'a şu aldığımız parayı verelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Evet, burada diyoruz. Başka bir görev var mı? Askerlerinden, askerlerinden bir kısmı yakın zaman önce gerçekleşen bir çarpışma, çarpışmada esir düştü. Neyse ki düşmana karşılıklı esir takası anlaşmamız var ve adamlarımızı serbest bırakacaklar. Ancak bunun karşılığında bizden aynı rütbelerde ve sayıda esiri serbest bırakmamızı istiyorlar. Elimizde böyle esirler yok. Yani şu anda bana takas için kullanabileceğim dört Serduk esiri getirebilecek iyi bir adama ihtiyacım var demiş. Abi ben bu Serduk'u nerede bulayım sana ya? on dört seviyesine düşsün abi, ben sana Serduk'u nerede bulayım lan? Babanızın uşağı var la burada. Kendiniz bulacaksınız abi, yapacak bir şey yok.
Aynen tamam. Şunu bırakalım. Tamamdır abi. iki bin talerimizi aldık. İşimizi tamamladık. Köye bakalım. Tekrar. Gönüllü topla diyor. Topla abi. on talere adam aldık. Çok iyi. Bunlar zaten vardı. Tamam abi, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın.